Memlekette şimdi bir belediye başkanlığı üzerinden bir kriz başladı. Geçen bunu soracağız soru olarak arkadaşlarımızla. Geçen iki yıl yüksek faize razı olduk ki Merkez Bankası döviz rezerviyle dolsun diye. Bir günde kaybedilen on milyar doları kimin aldığını açıklayacaksınız. Kriz çıkacak. Belediye başkanları üzerindeki operasyonun borsaya etkisini tahmin edip geceden döviz alma talebinde kim bulundu açıklayacaksınız. Memleket kaygıyla ne olduğunu anlamaya çalışırken bu işlerden para kazananları açıklayacaksınız. Bu millet sizin deneme tahtanız değil. Memleketinizi adaletle yöneteceksiniz. Adaletle ayağa kaldıracaksınız. Bizim vaadimiz şu. Bu hazineyi dolduracağız. Yapacaklarımızı söylüyorum. Yapabilmeye yeteceklerimizi söylüyorum. Bu israfa, şatafata, lükse, debdebeye, temsile ayrılan her paranın önünü keseceğiz. Harcanan her paranın yargı hesabını sorsun diye bir mekanizma geliştireceğiz. Harcadığı her kuruşun hesabını vermek zorunda olan bir devlet sistemi inşa edeceğiz. Mecburuz. Bu hazineyi dolduracak, göreceksiniz. Enflasyonu, enflasyona sebep olan şeyi biliyorsunuz. Kamu kaynaklarının hudutsuz, hesapsız harcanmasıdır. Bu enflasyon diye gördüğünüz şey başımıza dışarıdan bela olmamıştır. Bu enflasyon kamu kaynaklarını har vurup harman savuran, bütçeyi kazandığından çok harcama yükünün altına sokan siyasi maharetsizlik yüzündendir. Evdeki gibi düşünün yani. Maaşınızdan daha fazlasını harcarsanız öbür ay borçlanmak zorunda kalıyorsunuz. Öbür ayda daha fazla harcarsanız borcu faizle almak zorunda kalıyorsunuz. Sonra temerrüde düşüyorsunuz, sonra takibe düşüyorsunuz, sonra tefeciye düşüyorsunuz. Şu anda Türkiye'nin bozulan dengesi evlatlarını tefeciye düşüren hesapsız baba yüzündendir.